Nisa koş arkamdan gel çabuk.
Dur abla, geliyorum hemen. Oo, çok hızlı gidiyorum.
Çabuk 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 Nisa çabuk. O ses ne ya?
Kapı mı açıldı?
Anne sen bir ses duydun mu?
Evet Melisa, ben de bir ses duydum. O sesler de ne öyle? Hadi gidip bakalım mı?
Bakalım mı?
Nisa sen de orada bekle anneciğim. Gel biz ablanla bakalım.
Anne babam da nöbetçiydi.
Baban da nöbetçi. Kim olmuş olabilir? Bu sesler nereden geliyor? Komşudan mı geliyor acaba?
Bilmiyorum ki. Nisa gel kapı açıldı.
Gibi. Evet, kapı açıldı.
Anne ne yapacağız?
Bir ses geliyor.
Babam da nöbetçiydi.
Babam da nöbetçi.
Ya hırsızsa?
Ay ne yapacağız şimdi? Ya hırsızsa? Ay bir yere mi saklansak acaba yoksa baksak mı?
Eyvah anne.
Karar veremedim.
Anne bakalım bence hırsız olup olmadığından emin olalım.
Hadi gel yavaşça bakalım. Dur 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 dur. Ben bakarım önce, dur.
Ne oldu?
Köşeden bir bakayım kim gelmiş. İnşallah hırsız değildir. Melisa bir sakin ol. Ah bakıyorum.
Ne oldu?
Şu an hiçbir şey gözükmüyor Melisa. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Ah kapıyı birisi mi aralıyor?
Ne oldu?
Kapıda birisi var galiba. Şu an hiçbir şey gözükmüyor.
Kapıda birisi mi var?
Ah, ah!
Ne oldu?
Saklan saklan. Nisa saklan saklan.
Ne oldu?
Nisa saklan, hırsız geliyor.
Ne?
Masanın arkasına saklanalım. Çabuk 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 çabuk. Hırsız geliyor. Eyvah. Hırsız geliyor.
Koş anne koş.
Kapıyı nasıl açtı ya bu? Eğilin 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 eğilin.
Anne anahtarı dışarıdan mı?
Melisa, Nisa.
Ha?
Geliyor mu Nisa?
Geliyor.
Görüyor musun oradan Nisa?
Anne göremiyorum.
Bir bakayım gelen giden var mı? Ay geliyor galiba.
Var mı?
Ay, bir gölge gördüm Nisa, Melisa.
Ne oldu? Ne?
Sizi korkutup evden kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Aklınızda bir fikir var mı? Ne yapsak acaba?
Bak etrafa bakalım anne.
Etrafa bakalım, bir şeyler var mı onu korkutacak? Ah bir şey söyleyeceğim. Orada bir konfeti görüyorum.
Anne ama çok uzak.
Melisa uzanabiliyor musun ona? Uzanabiliyor musun? Hadi bir dene bakalım, al onu.
Anne ama hırsız görürse.
Hırsız gelmeden. Hayır hırsız gelmeden almalısın Melisa, hadi. Korkutacağız onu, konfetiyi patlatacağız, kaçıracağız onu. Hadi al, hadi al. Hay, harikasın Melisa.
Aldım.
Ver onu bana.
<clears throat> Anne al.
Şimdi gelsin bakalım o yaramaz. Melisa etrafta başka bir şey var mı bundan başka konfeti?
Anne masanın üstünde bir şeyler daha var.
Ah bak bakayım başka ne var?
Bak.
Aa bir tane daha konfeti, harikasın.
Anne bu konfetiyi ben alacağım.
Tanelerimizi buraya koyalım. Biri bende, biri sende.
Ben.
Evet Melisa hepimiz. Hii! Aa ne oluyor?
Anne.
Elektrikler gitti galiba.
Elektrikler kesildi galiba.
Ya da hırsız yaptı.
Ya da hırsız yaptı.
Anne ışık Baksana.
Ay Ne oluyor ya? Bakayım. Aa, o da ne? Hii, fenerle içeri girmeye çalışıyor.
Anne gelmiş.
Şimdi gelsin bakalım.
Anne bizim olduğumuzu bilmiyor mu?
Hazır mısınız? Nisa öncelikle sen hazır ol. Nisa sonra sen, tamam mı? En sona ben bunu patlatacağım.
Tamam.
Sonra onu korkutup kaçıracağız, tamam mı?
Kaçıralım.
Birazdan jeneratörler devreye girecek. Bakalım ne yapacak o zaman şaşkın. Ah evet.
Daha geldi anne, ışıkları açtı.
Jeneratörler çalıştı. Ah, bakalım hırsız şaşkına dönmüştür ya.
Anne baksana hırsız geliyor mu?
Bir bakalım.
Anne bak.
Ah, gözükmüyor hiçbir şey. Ah, geliyor mu Melisa, sen görebiliyor musun?
Anne. Anne geldi. Anne geldi.
Ah geldi. Saklanın saklanın.
Anne ben şöyle yapayım mı?
Saklanın saklanın. Sessiz ol, sessiz ol. Küçük harflerle konuş. Sessiz ol, hiç konuşmayalım.
Ben şöyle yapayım mı?
Sadece benim sesimi duyun, tamam mı? Benden komut bekleyin. Ne arıyor ya oralarda? Hii, eyvah, benim telefonumu aldı.
Anne telefonunu niye bırakıyorsun?
İnanmıyorum, telefonumu aldı ya. Of ya Melisa.
Anne benim telefonumu da almış.
Hii, senin telefonunu da mı aldı? Ay, İnanmıyorum, ne arıyor oralarda ya? Hazineleri inşallah o hazine sandığımızı görmez.
Anne hayır hayır hayır.
Para sandığımızı gördü mü?
O gördü.
Hii, Melisa.
Anne ben şöyle mi yapsam?
Anne bak.
Ya dur bekle. Dur bekle, onu kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Melisa 3 deyince tamam mı? Yavaş yavaş git o tarafa doğru. Nisa sen kay köşeye. Sen patlat. Nisa arkasından da sen kar spreyi, tamam mı? Sonra onu korkutup kaçıracağız.
Tamam.
Of, harika bir plan oldu. İnşallah korkutmayı başarırız.
Hazırlanalım. Anne buradan iyi mi?
Hazır. Hayır, eğil eğil eğil. Şimdi yakalanacaksın şaşkın ya. Şimdi yakalanacaksın.
Yaptım.
Eğil iyice. Böyle emekleyerek gitmek lazım. Emekle emekle emekle.
Nereden anne, nereden patlatacağız?
Bakalım ne yapıyor? Ay neler karıştırıyor bu ya. İyice tüm eşyalarımızı almak üzere.
Yandık anne.
Aa, benim telefonum da yok yanımda ya. Of, polisi de arayamıyorum ya.
Anne niye telefonunu bırakıyorsun?
Ne bileyim acilen çıktık buraya saklandık. Ne bileyim ben eve hırsız gireceğini.
Anne!
Birden girdi.
Senin anne!
Hii. Ay ne yapıyor orada ya?
Senin bütün eşyalarını aldı.
Buradan da gözükmüyor. Sessiz ol, sessiz ol. Şimdi biz yakalanacağız. O bizi korkutacak, biz onu korkutalım derken. Hadi Melisa.
Anne arkasına döndüğü anda ben yapacağım.
Evet, arkasını döndüğü an emekleyerek git bakalım. Nisa sen de pusuda bekle. Kay biraz. Kay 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 kay, ben de peşinizden geleyim.
Anne.
Ne oluyor?
Tamam girdi.
Tamam, geldin mi?
Evet.
Tamam. Ne yapıyor? Görüyor musun? Ben göremiyorum. Ne yapıyor? Aa, inanmıyorum.
Anne ablam tabletini alıyor.
Hii, tabletin. Ablam tabletini alıyor. Of ya. Nisa, Melisa eğil eğil saklan.
Ya ama tablet.
Ya tamam, korkutup kaçıracağız, merak etme ya. Tamam şimdi. Of, ne oluyor ya? Deprem mi oluyor yoksa? Hiç hırsız da depremden de korkmadı ya.
Anne.
Deprem de olmuyor galiba, ben şaşırdım. Korkudan ne yapacağımı bilemedik. Of dur.
Anne yapayım mı?
Bekle. Arkasının dönmesini bekle. Melisa otur otur otur, saklan saklan. Melisa, Nisa hadi. 1, 2, 3. 3 deyince. Aa, Melisa saklan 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 saklan.
İşte parti.
Saklan saklan saklan. Kar spreyi. Hadi hadi. Hadi Nisa. Hadi.
Tek.
Dur hırsız. Dur, teslim ol. Seni yakalayacağız. Bırak elindekileri.
Hadi.
Bırak o elindekileri. Nasıl yakaladık ama seni? Bırak o elindekileri.
Tabletleri ver.
Ver onları Ya şimdi Melisa, Nisa etrafını sarın. Hemen onu yakalayalım.
Tamam.
Hadi polisi arayalım.
Bir daha patlatırım.
Ver telefonumu ver Melisa. Hemen telefonumu ver.
Anne.
Ah ne hale geldi. Bizim evimize girmek neymiş gördün mü?
Nisa tamam yeter yeter.
Şimdi polisi arayacağız. Ne olur bir an önce polisi arayalım. Alo, alo polis amca. Polis amcalar lütfen gelin. Biz hırsız yakaladık. Hırsızı gelin alın lütfen bizden. Teslim alın lütfen.
Olamaz ya, yakalan.
Nisa hemen polisi aradım, şimdi gelir.
Polis mi? Bir de polisi arıyorlar.
Şimdi ah hayır kaçma.
Fener hiçbir şey yaramıyor.
Hayır Melisa Nisa.
Hırsız.
Ah Melisa Nisa kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor, yakalayalım onu. Ay tut. Hadi tutun onu artık, tutun.
Oha, cüzdan buldum.
Ah huyu huyundan vazgeçmiyor ya. Babanın cüzdanını aldı. Al onu. Bırakın en iyisi, bırakın. Melisa bırak. Melisa Nisa bırakın gitsin en iyisi. Eşyalarımızı aldık. Gelin gelin gelin. Kaçtı kaçtı kaçtı. Oh be, kapıyı kilitleyelim hemen. Durun kapıyı hemen kilitleyelim.
Şurayı da kapatalım.
Buralardan da kilitleyelim. Oh be Melisa Nisa nereden geldi o ya?
Gitti. Ya.
Anne bak.
Of ya Melisa Nisa evde mahvoldu ya.
Anne içeriye bak ya.
İnanmıyorum, evin haline bakın.
Anne baksana.
Ya feneri de burada kalmış. Şu evin haline bak, kim temizleyecek bu evi?
Ya. Güzel.
Neyse her şeyimiz tam mı? Bir kontrol edelim. Evet babanın cüzdanı burada.
Benim telefonum, tabletim de burada.
Telefon burada.
Telefon da burada.
Altınlarımız Hii, görüyor musunuz? Her şeyi buraya saklamış.
Evet.
Tabletiniz, telefonların hepsi burada değil mi?
Anne ya elim battı.
Of ya şuranın haline bakın. Ben de oraya yapıştım demek ki bunların yüzünden. Yapıştım. Gidemedim biliyor musunuz?
Anne çorabın yoktu o yüzden.
Size yardıma gelemedim. Keşke çorap giyseydim. Ayağım oraya yapıştı.
Vay.
Of ya Melisa Nisa hadi.
Neyse anne gönderdi konuş bugün.
En azından eşyalarımızı kurtardık. Kapıyı da kilitledik. Bir daha gelemez. Polis de birazdan gelir. Onu anlatırız durumu en azından. Melisa Nisa çak. Hadi operasyon başarılı.
Çak.
Bir daha hırsız gelmemesi için kapıyı en az 3 kere kilitleyeceğiz, tamam mı?
Anne neyse karımız oldu.
Alttan üstten bir daha kapıyı kilitleyelim.
Evet.
Açık bırakmak yok.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.